Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir çörek tarifim var sizlere. Patatesli, ister kahvaltıya ister sahura yapabilirsiniz. Hemen tarifimize geçelim. Çöreğimi patatesli yapacağım. Önceden patates haşladım. Ben 4 tane kullanmıştım ama 3 tane de yeterli gelir. Daha hızlı olması için kabuklarını soydum, yıkadım. Üzerine su ekliyorum ve ocağa koyacağız. 20-25 dakikada haşlanıyor. Patates haşlanırken biz hamurunu yapalım. 15 gram kadar, yani bir paket mayayı 3'e böldüm. 2 su bardağı süt kullanacağız. Burada 2 yemek kaşığı dolusu da sıvı yağ var. 2 tatlı kaşığı toz şeker ekledim ve karıştırıyorum sıvı malzemeleri. Şimdi unu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Önce spatula ile karıştırdım. Daha sonra elimle yoğuracağım. Toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. 5 su bardağından sonrasını siz de yavaş yavaş ilave edin. Çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yaptık. Zaten sonradan elimi hamurumu bırakması için sıvı yağ kullandım. Yani hani hamur elinize yapışıyor diye sürekli un koymayın. Hafif ele yapışan bir hamurda bırakın. Böyle azar azar ekledim sonradan. Çok yumuşak, pamuk gibi bir çörek oldu. Ben patatesli yaptım ama isterseniz peynirli yapabilirsiniz, kaşar peynirli yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bakın 5,5 su bardağı kullandım burada. Daha fazla ilave etmedim. Elime yapışıyor. Ama sıvı yağ alacağım birazdan. Çok az, böyle 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum ve yoğurdum onunla. 1-2 dakika böyle yoğurun ve mayalanmaya bırakalım. Bakın gördüğünüz gibi elimi bıraktı hamur. Şimdi üzerini kapatacağım ve mayalanmaya bırakacağız. 45 dakika 1 saat arasında mayalandırabilirsiniz. Hamur mayalanırken bizde patatesler haşlandı. Hemen sıcak sıcak bunu ezmemiz gerekiyor. Ben böyle bir patates ezecek kullandım. Güzelce ezelim.
Şimdi artık kaşıkla devam edeceğim. 1 çay kaşığı kadar tuz attım. 1 çay bardağı süt kullanacağız. Buraya 50 gram kadar kaşar rendesi ekledim. Sütün hepsini kullandım. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırıp bunu da kenara alacağım. Hamur biraz daha mayalandıktan sonra devam edeceğiz. Bakın patates püresi hazır oldu. Hamur da çok güzel bir şekilde mayalandı. Şöyle elimle bir havasını alıyorum. Birazcık masaya un atalım çünkü yapışkan bir hamur. Elinize yapışacaktır. Undan yardım alabilirsiniz. Hamuru toparlıyorum. Ben 4 tane yapacağım. 4 tane yaptım ama çok küçük küçük olmadı. Orta boy oldu. 4'e böldüm. Hamuru önce yuvarlıyorum. Yuvarlayıp kenara aldım. Şimdi ilk yaptığım hamuru alıyorum. Biraz parmaklarımla açtım. Sonra biraz isterseniz oklava, isterseniz merdane kullanarak çok az açacağız. Bakın böyle yeterli. Şimdi patates püresinden şöyle bolca ortasına koydum ve kenarlarını toparladım. Dikkatli bir şekilde özellikle alt kısmını iyice kapattım ve böyle hazırladım ilkini. Şimdi hepsini aynı şekilde yapacağım. Yapımı çok kolay aslında. Bakın böyle bol bol koydum. Bu alt kısmını iyi kapatalım. Yoksa açarken hani açılabilir. Birazdan çünkü bir daha işlem yapacağız bu hamura. Açılmaması için alt kısmını çok iyi kapatın. Sonuncuyu da yaptım. Bakın böyle hazırladım. Bu kadar kaldı. Bir tane daha olsa tam olurmuş. Şimdi yağlı kağıt serdim. Fırın tepsimi yanıma aldım ve ilk yaptığım hamuru dikkatli bir şekilde önce bakın parmaklarımla açtım.
Sonra oklava ile de devam edebilirsiniz. İsterseniz böyle benim gibi parmaklarınızla da, zaten çok güzel, çok yumuşak bir hamur. Hemen açılıyor. Gördüğünüz gibi tepsiye koydum. Hemen ikinciyi de aynı şekilde açıyorum. Yalnız dikkatli olalım. İçerisindeki patatesi çıkmasın, böyle parçalamayın hamuru. Yavaşça bakın böyle hazırladım. Hemen ben diğerlerini de hazırladım. Kenarda durdu. Bunun üzerini kapatıyorum. 15-20 dakika bekleteceğiz. Bakın ben ikisini de yaptım ve beklettim. Çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı sıvı yağ, bir tane de yumurta sarısı var. Bunu iyice çırpıyorum. Bu 4 çöreğin üzerine süreceğim bu malzemeyi. Çok güzel bir şekilde kızaracak ve görüntüsü çok güzel olacak. Şimdi önce fırçayla sürdüm, sonra parmaklarımla şekil verdim. Bu çok güzel kabarmış. İçerisindeki patates bile çok belli oluyor. Ama çıkmıyor. Birazdan parmaklarımla göreceksiniz. Böyle batıracağım ama pişerken falan hiç çıkmadı. Güzel bir görüntü oldu. Şimdi böyle ikisini hazırladım. Birazdan ben diğerini de hazırlayacağım. Çünkü bunları fırına koyduktan sonra diğerini yapacağım. Aslında son ikinci daha güzel oldu. Çünkü onlar biraz daha fazla beklediği için daha güzel böyle kabardı. Şimdi parmaklarım uçlarıyla batırıyorum. Bakın böyle. Çok şey değil, gelişi güzel batırın. Yani öyle bir modele falan gerek yok. Hemen bunu da yapıyorum. Bakın böyle hazırladım. Şimdi üzerine susam ve çörek otu atacağım. İsterseniz öyle de bırakabilirsiniz ama susam ve çörek otu bu tür şeylere çok yakışıyor. Ben kullandım üzerinde. Görüntüsü de çok güzel oldu. Kullanabilirsiniz. Fırınımızı 200 derecede önceden ısıtalım. Önceden ısıttım. 200 derece fırına koyacağım. Güzelce kızarıncaya kadar fırında tutacağım. Hemen bu çıkmaya yakın ben diğerini de hazırladım. Hemen <coughs> çörekler fırına gitmeye hazır.
Bakın çöreğin 2 tanesi pişti. Hemen bunu tepsiden alıyorum. Diğerini koyacağım. O da zaten yağlı kağıdın üzerindeydi. Koydum ve bu da gidiyor fırına şimdi. Ve hepsi pişti. 4 tane. Çok güzel oldu. Bakın pamuk gibi yumuşacık ve çok lezzetli. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.